Kendiniz mi dikiyorsunuz? Diktiriyorsunuz.
You give money. Napoleon Bonaparte. Money, money. Money ver de mi gerisi kolay.
Evet. Dizaynı size ait ama öyle mi?
Aynen. Ben uydurdum. Bunu da ben uydurdum. Şöyle söyleyeyim. Bu komando şapkası. Bu kolye. Kolye. Bunu da böyle diktim. Bunu da ben yaptım. Sembolik. İstersen bak arkadaşlar da var.
Evet. Onu da mı siz yaptınız?
Evet. Tabii. Buyurun abla. Here is my friend. Come on, come on. Come from Lyon.
Lyon. Yes.
Madam. My name is Ethem.
Serena.
Madam,
Madam Serena.
Your name?
Serena.
Sarah.
Evet.
My brother is Ruski.
Okay.
I am from Germany.
Okay. Nice to meet you.
Yugoslavia.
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 Okay. Nice to meet you.
Teşekkür. Thank you. Hazır abi.
Saatçiliğe de böyle merakınızdan başladınız.
Burada röportaj da yapıyorlar. YouTube'da videolar da var.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
20 yıldır. Yani buna ihtiyacım yok ama zevk.
Evet.
Bu benim hobim. Hobim öte, merak.
Evet. Evet.
Aynı zamanda da koleksiyonum var evde.
Adınız neydi abi?
İsmim Tamer.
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 Tamer. Tamer abi. Çok memnun olduk.